Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte arkadaşım Sevilmen var. Sevilmeyen pardon. <laughs> Sağ diyor. Evet, sizleri sağlıyor böyle. Yeni bir hayata başladık. Woo! Neyse arkadaşlar, ben şu emote kasacağım. Oha! Aa, bu, bu şeyde de var lan. Kralda da var. Kral diye bir YouTuber vardı, onu diyor. Şimdi sevilmeyen kanka, abone olmayanların <laughs> aynen. <laughs> Evet aynen. Evet, isim Emir. Tamam, okey. Emir'miş ismi. Şimdi benim umut gelecek yeni on yedi fil lazım. Senden kasayım mı? Oo tamam dedi, kızdılar. Senden kasayım mı? Ha dedi mi? Kasayım mı? Oğlum bak. Lan oğlum bir, bir yürü git lan. Allah Allah. Kasabilirsin. Okey. Oha lan, komboma bak. Aa. Nerede? Lan havada kaldı. Kanka havada kaldın. Abi. Yürü git lan. Sen kimsin oğlum? Kaç kaç. Hayır. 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 Benim adam bitti. Tek yiyeceğim oğlum. O zaman ben de bundan kasarım. Ya. Abi ben Abi ben anlamadım. <laughs> Abi oyunum çöküyor gibi lan. Oğlum ben telefonla oynuyorum ya. Telefonum da eski olduğu için. <laughs> Gel Emir gel. Gel seni götürüyorum. Çat çat çat. Niye olmadı lan? Hop. Uy, ne biçim yakaladım lan? Oğlum çok mutluyum ya. Biraz hızlı vur oğlum. Uy. Lan oğlum. Bak yine havada kaldı. Çıt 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 çıt. Tamam. on beş kaldı. Tamam on beş kaldı falan filan yazalım. Gel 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 hemen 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 hemen. Ay pardon. Oğlum. <laughs> Şimdi ben bir emote açayım. Bir şey söyleyeyim mi? Aslında video çekecektim de saat on iki olmuş ya. on birde geliyor hep video. Ama yarın belki on birde gelmeyebilir. Çünkü bir yere gidiyorum oğlum ben. Var var var. on üç kaldı. Sen de grup. Gruba ne oğlum? He gruba. He. Roblox grubu galiba. Evet bende grup var. Evet, evet. Ama hiç kimse gelmiyor. Oğlum neden bu kadar kasıyor? Kasıyor. Var combo. Oğlum. Tamam yeterli yeterli bana bu kadar. Oğlum neden kasıyor? Vur vur vur. Ya oğlum. <laughs> on bir kaldı. Sonuncusuyu ult basarak yapacağım. Sonra zaten otururuz. Videoda biter herhalde. Ama saçma bir video olacak.
O yüzden yarın mükemmel bir video geliyor. Ve belki kral olabilirim şu an. Neredesin? Sevilmeyen alo. Alo. Heh tamam. Arkadaşlar aslında Discord'dan biz konuşuyoruz da. O Discord'dan konuşmak istemiyor şu an. Şu an utanıyor biraz. Biraz utanıyor evet. Evet. Utanıyorsun değil mi? Evet diyor. Ama oğlum çok kasıyor. Dokuz. Ben kral olabilirim he. Kral olursam beni koru. Kral beni koru. Tamam dedi gel. Oğlum. Oğlum bir şey diyeceğim. Oyun fazla kasmıyor. yedi kaldı kanka. Kanka dans edeyim de biraz. Keyfim yerine gelsin. Hii! Ben kral olabilirim. O yedi kaldı, yedi dakika olmuş lan. Ay kanka deş atacağım. Kanka ama biraz. Abi yok ya. Çok kasıyor. Fena kasıyor ama oynuyorum yani. Arkadaşlar bu kasma sonucu benim değildir. Yani sevilmeyenin galiba. Çünkü benim telefonum bu kadar kasmıyor arkadaşlar. Size duyuru yapayım da. Abi sevilmeyen. Neredesin? Uçtu lan. Yo burada. Nerede oğlum? Ha. Uçmuş cidden lan. Çocuk cidden uçmuş. Abi. Ay dur, wall combo yapacağım. Abi wall combo yapacağım. Neyse gerek kalmadı kanka. Kanka ama biraz abartmıyor musun? beş. beş kanka. Abi sonuncu da bir kral oluyormuşum, tamam mı? Vallahi olabilir mi?
Abi wall combo yapacağım. Hemen geliyor ya oğlum wall combo yaparken. Oğlum. Biraz. Abi. Şuraya. Abi çok uzadı ya. Neyse wall combo'yu falan boş ver aga. Hop. Aha. Aha yapacağım. Aha. Wall combo yapacağım. Hayır, hayır, hayır. Olmadı, olmadı, olmadı. Sen kimin babasısın ulan? üç oldu. üç, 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 üç oldu. Bu arada yedi tane falan mı öldürdüm? Öyle bir şey öldürdüm. Bir daha öldürürsem sekiz oluyor galiba. Bir iki tane daha öldürürsem. Ben normal öldüreceğim ki kral olabileyim. Yani normal öldüreceğim. Geldi tamam, iki. Abi bir tane daha öldüreceğim, sonra bir tane daha öldüreceğim ve kral olacağım. Oha. Bu arada gençler beş dakika. Oha oha ne oluyor? Oyun çöktü. Tamam tamam çökmedi. Şu kalksın. Git hadi git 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 git. Gel gel. Gel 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 gel. Gel koçum gel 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 gel. Söylemeden öyle biraz daha öldürürsem ne olur lan? Ama o sayıyorsa ne yapacağım? Ne bok yiyeceğim? Listem gibisi yok. Al beni. A, iki.
Abi bence hızlıca bitireyim ya. Hayır! Olmadı! Sen bittin oğlum. Bittin lan sen. Bittin oğlum sen. Geldi. Hayır. Hayır. Yeni emotimi aldım ama. Evet geldi. Oo, tam istediğim. Emir.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, chat'e bakın. Orada ben kral olmuştum ama sonra bitti. Ama emotim geldi. İstediğim emot da geldi. Sit iki. Yes. Çok mutluyum be. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.